Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda oyun 7. yılına girdi arkadaşlar. Hatta şöyle bir tane oyuncu simgesi var burada. Bunu da birazdan alacağız. Fakat ondan önce arkadaşlar, niye önceki gün video gelmedi diye soranlar olur. Şu anda zaten ekrana koymuşumdur arkadaşlar. Biraz bulanıklaştırıp koyarım bu arada zaten. Bilmiyorum, yine bir şeyler falan olmasın diye bulanıklaştırıp koyarım. Şimdi arkadaşlar olayı anlatayım. Hatta maç içinde anlatayım olayı. Durun, öncelikle şunları bir toplayalım. Tamam, bununla bu arada oyuncu simgesini kuşanalım. Şuradan da bir tane stratejimiz var ama. Efsanevi yazıyormuş. Yapma ya. Oğlum nasıl böyle efsanevi yazacak lan bana? Elbet bir gün diyerek burada bir tane kostüm görmüştüm ben. Neredeydi o? Ha, burada. Renk geyiği Bonnie kostümü gelmiş. 19 günü var daha. O baya varmış lan aslında. Bu yılbaşı kostümü sezonluktur. Her yıl sadece belirli günlerde gelir. Evet, biliyorum. Valla bunu alsam mı bilmiyorum arkadaşlar. Daha zaten ne kadar var bunun? 19 günü var. 19 gün sonra falan bakarız yani. Daha diğer kostümler de geleceği için büyük ihtimalle bakacağız. Hatta arkadaşlar yan hesabımdan bir bakalım neler gelmiş şöyle. Sadece Bonnie'nin kostümü geldi. Oğlum yan hesapta niye hiçbir şey yok lan kostüm? Oğlum harbiden arkadaşlar hiçbir şey yok yan hesapta. Dur bari şunu alalım mı? Güzel dursun. Bu arada arkadaşlar bugün baya bir şanslı gündeyiz. Şuraya bir baksanıza ya, bu ne böyle acı. Mega kutu, sushi, mega kutu. Bu mekaydı değil mi? Evet, bu mega, bu mega. Sonrasında şeytan ve melek stratejisi, sonra tekrar mega kutu. Sonra hiper şarj stratejisi. Ebesinin nikahı cidden. Sonrasında arkadaşlar burada 6 maçımız var. Ve buradan sonra arkadaşlar 5 maç kazanınca da buradan 10 tane şu yılbaşı şeyinden veriyor. Yılbaşı şeyi mi? Ne lan bunun ismi? <laughs> Profili kuşanmayı unuttum da neyse birazdan kuşanırız arkadaşlar. Ben şimdi sizlere olayı anlatayım. Bu arada niye üçlü hesaplaşma girdim ben? Neyse boşverin. Olay arkadaşlar şöyle. 2 gün önce, 3 gün önce mi ne işte arkadaşlar, ben akşam yemeği yiyordum. Normalce yiyordum ama bir yandan da sohbet etmeye çalışıyorum ailemle. Hacı yerken birden sohbet ediyordum işte dediğim gibi arkadaşlar. Ama ben bir dilimi ısırdım. Öyle böyle değil arkadaşlar. Çok fena bir ısırdım. Yani çok fena bir geldi yani oradan. Çok fena ya. Ve zaten biraz da konuşma tarzımdan anlayabilirsiniz. Hala dilim acıyor arkadaşlar. Konuşurken acıyor. Onun dışında çok da bir problem yok. Ya geçmiş olsun diyen herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar kısaca. Demin ölmeseydik iyiydi de neyse sorun yok. Şu an ortadayız zaten. Çok da bir problem olacağını zannetmiyorum. İlk iki takıma kalsak var ya çok mükemmel olur. Zaten ondan sonra da bir tane mega kutusu açarız. Vallahi bayağı iyi olur da. Bırak aktör falan yok mu? Ha tamam. Geliyorum, 3 saniye bekle. 3 3. Lan ölme. Ölme. Ananı s**. Neyse arkadaşlar en azından soloda kazanırız herhalde diye düşünüyorum derken bak ben yine profil fotoğrafını değiştirmeyi unuttum. Ben mal mıyım? <laughs> Bu maçtan sonra eğer unutmazsam bu sefer değiştireceğim inşallah. Tabii unutmazsam. Şuradan biraz şuna vurayım da en azından ulti falan kasayım diyecektim. O daha çok kastı sanki. Vallahi arkadaşlar bu da buradan yükleri falan alacağı için biraz da sıkıntı ama dur. Helal helal helal, bir kere daha zıpla. Oğlum İlla ben mi keseceğim ya? Allah Allah, bir adamı kesemiyorsunuz. Onunun Ben de gidiyordum, bir dakika. Neyse siz alın yükleri, sorun yok. Vallahi arkadaşlar demin bir kill alayım derken az kalsın ben de gidiyorum diyecektim de şimdi gideceğiz gibi duruyor ha, tamam. Surge var ya, bana gelseydi büyük ihtimalle beni keserdi ama Allah'tan uzaklaştı. Helal olsun Surge'e buradan. Aha bir dakika şöyle. Tamam, biraz vurdum, tekrardan ultimi kastım. Dışarıdan ambulans geçiyor, umarım kimseye bir şey olmamıştır. Yani sirenleri falan da çalıyor da büyük ihtimalle oldu. Geçmiş olsun. Edgar'ın dibine gitmek çok mantıklı değil çünkü birden hiper şarjlı ulti atıp beni çok rahat bir şekilde kesebileceği için çok da dibine gitmeyelim Edgar'ın. Ama şimdi ben ortaya falan gitsem Surge falan ulti atıp kafama atlayabilir. Ben çok çaresiz kaldığım gibi hissediyorum ya şu an. Acaba şu an aksesuara bassam mı ya? Vallahi arkadaşlar hiç bilemiyorum var ya. Aksesuara bassam sonra aksesuarı bekletsem falan filan diye bir düşünüyorum da bilmiyorum. İki kişi daha gitse benim dışımda çok güzel olacak. Aa, orta boşmuş lan. Ben niye ortaya gitmedim ki? Kanka lütfen git, ananı
Neden bu kadar ciddisin?
Bana bak ya. Arkadaşlar ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Acil taktik, acil. Eyvah, ulti falan gördüm orada. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam anam anam. Ne oluyor lan orada? Şöyle ben de bir tane yük alayım bari. Kral diyecektim. Ne dedim ben demin? Kargar mı dedim? Tamam. Gel bakayım sen de şöyle ananı. Şimdi sana da şöyle biraz vuralım. Hadi goodbye. Neyse arkadaşlar birinci olduk, buradan da artı 10 kupamızı aldık. Ve 16 maç kazanmış olduk. Ama dur şimdi mega kutu açıyoruz. Bu arada profil simgesini lütfen unutmayın derken 9 ne ya? Bir şey çıkmıyor galiba 9'dan zaten. Evet, bomboş. Çıkan şeyler bu. Profil simgemizi değiştirdik arkadaşlar, bu şekilde duruyor. Bence güzel oldu. Bir diğer maçımıza da başladık arkadaşlar. Hemen şuradaki yükümüzü alalım bir hızlıca. Şimdi ortaya mı gitsek, ne yapsak ya? Dur, Frank ile bir şeyler yapabiliriz aslında. Yani ulti falan kasabilirim Frank. Aa, salmış mı? Ananı s**eyim. Hayır. Lan ne yapıyor bu? Lan dur. Aa, aman dur. Hadi. Of. Baba proluk diye buna denir ya. Baba proluk diye buna denir. Buradan da birinci olduk. Bu maçın bu arada başlarını falan koymayacağım. Çünkü çok gereksizdi. Ama iki hani iki olsaydın bari, hani mutlu ben. Sizlere çok garip gelebilecek bir şey var. Onu da göstermek istiyorum. Abi altın sayım 7338. Güç puanım 1437. Yani şöyle göstereyim daha iyi bir şekilde. Abi yükseltemiyorum. Ama eksik olan şey güç puanı işte. Sorun burada.
Normalde maçın başında hep video kaydını açarım. Fakat şimdi videonun ortasında açıyorum. Niye diye sorarsanız size ne? Şaka şaka, dislike atmayın lütfen. Aslında açmamın sebebi arkadaşlar, bir tık sinirlendim. Sonrasında da lan ben niye sessiz video kaydı yapıyorum? Demin gördüğünüz üzere zaten mega kutu açtım. Çünkü mega kutu güzel ve ben bir baba pro. Ben mal mıyım? Kanka sen niye benim şimdi üstüme geliyorsun ki? Neyse arkadaşlar, ben önceki gibi rahat, relax bir şekilde oynayacağım. Sanki böyle videoda değilmişiz gibi oynamaya çalışacağım. Çünkü o zaman kazanıyorum. Bak bu geri zekalı ama mal. Ne yapıyorsun yarrak? Mesela arkadaşlar bu geri zekalı gibi siz yapmayın. Yani özellikle böyle insanları gördüğü zaman çarpı atın, dislike atın. Ben de maalesef olmadığı için ben bunları atıyorum. Şöyle dönelim arkadaşlar adama. Bir tane aksesuar bastım çünkü üstüme falan gelebilir diye. Şimdi ben onu kurtarmış gibi yapacağım. Şöyle ultimi attım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi onu da kestim, bak gördün mü? Gördün mü? <laughs> Ve buradan da sikeyim. Neyse arkadaşlar, kelimelerime daha da dikkat etmeye çalışacağım. Çünkü ağzımdan kötü kelimeler bazen yanlışlıkla çıkabiliyor. Oha. Yapma ya. Tam bir tane daha var. Oğlum. Hiçbir şey çıkmayacak herhalde. Supercell bunları süs niyetine mi koydun lan? Herhalde hiper şarj star hediyesinden de şey çıkacak. Shelly falan mı çıkacak? Ne çıkacak ama? Bu arada son maçımız o zaman başlayalım. Yani son maçımız dediğim bu görev için son maç. Ulan hayat karnım acıktı. Ulan hayat karnım acıktı. Evet arkadaşlar, yeni bir maça daha başladık. Hemen önümüzde bir tane yük var. Hemen şunu bir alalım. Sonrasında şuradaki yükleri alalım. Sonra ortaya gideriz herhalde. Bilmiyorum, bakacağım. Şu Crow'u da kesebiliriz aslında. Bilmiyorum ki ya. Dur ben bu yükü bir aldım. Şöyle biraz da ilerledik de. Allah adam şöyle kasanın içine falan girmesin. Yani kasa dedim şu yük. Acaba buralarda birileri var mı derken aa bir tane Cordelius var orada. Hemen şöyle bir gidelim. Belki arkadaş falan oluruz. Belki de dost oluruz. Merhaba. Arkadaş olalım mı? Şöyle kalp atayım. Tamam, arkadaş olduk. Artık en yakın arkadaşım bu. En yakın arkadaşım sinirlendi. En yakın arkadaşımla tekrar barıştık. En yakın arkadaşıma ulti atıp en yakın arkadaşımı kestim. En yakın arkadaşım kaçtı. En yakın arkadaş. En yakın arkadaşım değil artık. Ha bazen böyle otistik miyim acaba, gerizekalı mıyım falan diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizce gerizekalı mıyım yoksa otistik miyim, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Öleceğim. En sevmediğim şeylerden biri bir yük için yani maçı kaybetmek. Gerçekten çok sinir oluyorum ya. Yani şöyle bir şu yükü alayım da hadi daha da güçleneyim diyorum, bir bakıyorum maç gitmiş. Sonra sinir oluyorum. Ben şöyle arkadaşlar aksesuarımı basıp şöyle yavaştan bir ortaya doğru gideyim. Tamam. Aa, bir tane kedimiz var şurada gördüğüm kadarıyla. Kedimizden ultimizi de kasalım. Şöyle bakalım kedi nereye atlayacak. Seçimini yapsın. Dur ultimi atayım mı? Şöyle attım da çok kötü attık lan. Niye attım ki ultimi? Dur dur dur. Aa, ben boku yedim ya. Hayır ya. Ben bunu istemiyordum ama ya.
Ya ama ben çok kötü oynadım orada. Mal, gerizekalı, aptal gibi oynadım. Bak yine kendime sinirlendim. Neyse, iki kupadan bir şey olmaz da 10 tane şimdi şey açıyoruz. Sen bir gider misin? Zaten hiçbir şey çıkmayacak eminim. Dediğim gibi, aa o pin ne lan? Güzel bir pin çıktı. Neyse şimdi bunlara geçelim arkadaşlar. Ender, Süper Ender, bir tane efsanevi falan yazıyormuş derken destansı. Tamam. Bir tane daha Ender, Süper Ender, Supercell bize yoksa efsane. Anladım. Evet yine Ender arkadaşlar. Süper Ender çok güzel destansı, bak gizemli olacak net. Bu ne ya? Neyse bu sefer gerilim falan yapmayacağım. Doğru düzgün söyleyeceğim. İşe yarıyor lan galiba. Yaramıyor. Tamam tekrar deniyoruz. Şu bir tane taktik vardı. Aşağı aşağı, yukarı sağ, yukarı yukarı, sol sol. Aynen. Godzilla'da da vardı arkadaşlar. Godzilla yumurtaları açarken ben yapıyordum. İşe yarıyordu bu arada. Yani bazen o da. Hadi lan. Ya bu ne abi? Destansı da şey olup duruyor. Eskiden sanki daha çok şey veriyordu ya. Oo, biraz fazla DP geldi. XP. Burada da Brawl Pass'i bitirdik arkadaşlar. Elveda Brawl Pass. Şunları bir almak istiyorum. Tamam bunu aldık. Başka efsane var da onu başka bir videoda alalım ya. Zaten bu videoda yeterince açılım yaptık. Ve son olarak bir tane kızgın hiperşarj star hediyesi açacağız. Niye? Kızıyor mu? Ne yapıyor lan bu? Ve yeni mega görevimiz de 15 savaş kazan. Dur, değiştirebiliyoruz mu? Ben 30 savaş kazanı seçeceğim. Zaten 30 savaş elbet bir gün kazanırız. Yani 2 gün içinde ben bunu yaparım, 30 savaş kazanı. Yarın yaparım herhalde. Bu arada o açacağım hiperşarj star hediyesinden umarım sevdiğim, oynadığım bir karaktere hiperşarj çıkar da çok mutlu olurum var ya. Umarım öyle olur ya. Hemen şöyle yüküm. Kral sakin. Kral çıldırdı. Ben şimdi aksesuar bastım da çok da bir anlamı yoktu. Kutuyu susturdum abi, ne kadar saçma. Bana vursana. Ben de şuna vurayım neyse. O kadar enayi değil galiba. <laughs> Vallahi ortaya gidiyorum da biraz da canım az. Yani bir tane kit falan çıksa arkadaşlar. Bize hem kutulara vurur hem de bize vuracağı için. Yani bayağı bir sıkıntılı. Allah. Allah ne ara doldurdu ben de bilmiyorum da neyse. La sen de bir git ya. Allah Allah. Elbet hakkını vereceğiz senin daha, bekle. Arkadaşlar o çok kaşınıyor. Onun ben hakkını vereceğim. Hakkını vereceğim onun ben. Biraz yakınlaşmak lazım aslında ona ama nerede şu an? Tamam. Hakkını vermeye gerek yok. Şurada bir tane Cordelius var. Ama tam şurada. Allah sen ne alaka Allah aşkına. Dur ona vurabiliyoruz mu? Ah be vuramıyormuşuz. Gidelim o zaman. Ne haber? Hayda. Şimdi çok sıkıntılı. Oğlum mal mal hareketler yapma. Mal mal hareketler yapma. Tamam ben burada duracağım. Okey burası güzel gibi. Ha. O bizim balıkçı bas şeyi sıkıştırmış. Lan bu Clash Royale kostümü değil mi ya? Bir tane Clash Royale'de balık vardı arkadaşlar.
Balıkçı. Ha, oydu galiba. Yani yanlış bilmiyorsam balıkçı diye bir Clash Royale'de karakter vardı veya kostüm. Clash Royale'de kostüm var lan. Ne bileyim işte öyle bir şey. Allah, hiper şarjım dolsun diyecektim. Ultim işte arkadaşlar. Biraz yanlışlık olabiliyor bazen. Dur, onu kovalıyorum ben. Aha, ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle ben geçtim tam ilk dörtteyim hiper şarj stratejisini. Şimdi hoca ooo, mega boss. Allah, dur dur dur. Birinci birinci. Hayır. Tamam, buradan da artı 10 kupamızı aldık ve buradan da hiper şarj stratejisini açıyorum. Umarım sevdiğim bir karaktere çıkar ve İnşallah şeye çıkar, Shelly'e. Tamam. Yani çok da kötü değil ya ama oynamayacağım herhalde.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.